Tarih sadece yazılmıyor, bu bölümde resmen inşa ediliyor. Selamünaleyküm arkadaşlar. Kuruluş Orhan dizisinin yeni bölüm ikinci fragmanı, bu hikayenin artık sadece bir mücadele dizisi olmadığını açıkça gösteriyor. Bu fragmanla birlikte Osmanlı tarihinin en kritik eşiklerinden birine adım atıldığını görüyoruz. Çünkü bu kez kılıçlar değil, devlet aklı konuşuyor. Fragmanın verdiği mesaj çok net, Orhan Bey artık sadece bir alp değil, bir devlet kurucusu olarak sahnede. Fragmanda öne çıkan en güçlü gelişme, Orhan Bey'in kardeşi Alaaddin Bey'i Osmanlı Devleti'nin ilk veziri olarak görevlendirmesi. Bu sahne, dizinin anlatısında sessiz ama sarsıcı bir dönüm noktasıdır. Osman Gazi'nin kanla, sabırla ve fedakarlıkla attığı temeller, Orhan Bey'in akıl ve düzenle yükselttiği bir yapıya dönüşüyor. Devlet artık sadece savaşla değil, nizamla da ayakta duracak. Bu bir atama değil, bir çağ değişimidir. Orhan Bey'in attığı bu adım, Ulu Çınar benzetmesini ilk kez gerçek anlamıyla hissettiriyor. Kökler sağlam ama dallar artık bilinçli şekilde büyütülüyor. Fragman boyunca Orhan Bey'in duruşu, bakışları ve kararları bize şunu söylüyor, bu devlet rastgele büyümeyecek. Her adım hesaplı, her karar kalıcı olacak. Bu fragman bir savaşın değil, bir devletin fragmanıdır. Diğer tarafta ise fragmanın tansiyonu en yüksek sahnesi var, Nilüfer Hatun ve Asporça Hatun'un karşı karşıya gelişi. İlk bakışta Nilüfer Hatun'un gözü dönmüş gibi görünmesi, izleyicide ciddi bir şok etkisi yaratıyor. Sahne öyle bir kurgulanmış ki sanki bir anlık öfke, geri dönülmez bir sona yol açacakmış hissi veriyor. Ancak dikkatli bakıldığında bu sahnenin altında çok daha stratejik bir niyet olduğu anlaşılıyor. Nilüfer Hatun'un tavrı, öfkenin değil kontrolün göstergesi olabilir. Çünkü Asporça Hatun'un obaya getirildiğinde tekrar kaçmaya çalışacağı artık kesin gibi. Orhan Bey'in onu yeniden yakaladığı sahne de bunu destekliyor. Nilüfer Hatun'un sertliği, zarar verme isteğinden çok, onu yerinde tutma zorunluluğunun bir yansıması gibi duruyor. Bu bir cinnet anı değil, zoraki bir güç gösterisi olabilir. Fragman bize açıkça şunu söylüyor, Asporça Hatun'un kaderi henüz yazılmadı. Ona yönelik tehdit görüntüleri, izleyiciyi diken üstünde tutmak için özellikle sert verilmiş. Ama dizinin genel akışı düşünüldüğünde, bu sahnenin geri dönülmez bir sonla bitmesi oldukça düşük ihtimal. Burada asıl amaç korkutmak, baskı kurmak ve kaçışı tamamen imkansız hale getirmek gibi duruyor. Bir diğer önemli baş